Sizleri burada görmek çok güzel. Diğer bazı şehirlerimizde de birlikte olduk zaten. İl il KOBİ'lere ulaşmaya devam ediyoruz. Onların dijitalleşmesi için bu bakımdan çalışmalarınız çok kıymetli tabii. Ee, yeşil ve dijital dönüşüm çok önemli dedik. Tabii bu da dijitalleşme olmadan yeşil dönüşüm de olmuyor. Ee, dilerseniz müsaadenizle logo yazılımla buradan başlayalım Sayın e, Akın Bey'le. E, kırk yıl önce sektöre adım attınız. Sektörün e, liderisiniz, öncülerindensiniz. E, baktığımda finanstan gıdaya, turizmden tekstile aslında saymakla bitmiyor. Hemen her sektörde varsınız bildiğim kadarıyla zaten. E, tam da bu noktada diyelim KOBİ'ler nasıl dijitalleşecek, neler yapılıyor? Siz logo yazılımı olarak onlara nasıl destek oluyorsunuz? Buyurunuz lütfen.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle böyle bir etkinlikte bulunmaktan dolayı bu duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Bu etkinliği destekleyen tüm kurumlara da teşekkürlerimi iletiyorum. Sizlere de hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, bu Akıllı KOBİ etkinlikleri e, belli bir zincir iller şeklinde devam ediyor. Önce Gaziantep'teydik, sonra Kayseri'deydik. Bu e, ilk yarının, yılın ilk yarısının üçüncü noktası Samsun. Ee, çok güzel ağırlandık burada da. Ee, öncelikle herkese çok teşekkür ederiz. Ee, bu etkinliğin gündem maddesini e, açıklandığı zaman aslında logonun hikayesiyle ve logonun yapmış olduğu çözümlerle örtüştüğünü görünce dedik ki doğru paydaşlarla buradayız ve doğru mesajları verebileceğimiz bir ortama geldik. Çünkü logonun hikayesi de çözümleri de buna çok uygun. Logo kim, logo yazılım kim? Ondan bahsetmek e, kısaca isterim. Logonun kırkıncı yılındayız. kırk yıllık bir firmayız. dört ayrı ülkede Almanya, Hindistan, Romanya ve Türkiye'de olmak üzere on üç ayrı noktada faaliyet gösteriyoruz. E, Logo Yazılım toplam bin altı yüz çalışanlı bir firmadır. E, altmıştan fazla çözümümüz var. otuz dokuz ülkede iş ortaklarımızla faaliyet gösteriyoruz. iki yüz binden fazla müşterinin bu dijital dönüşüm yolculuğuna hizmet veriyoruz ve bu yolculuklarına da eşlik ediyoruz. Böyle bakıldığı zaman aslında biz de bir KOBİ olarak kendimizi adlandırıyoruz. Tabii KOBİ olmanın e, gerekliliklerinden bir tanesi de sürekli gelişme, dijitalleşmeyi hedefimizde tutuyoruz. Ar Ge yatırımlarımız bu doğrultuda yıllık gelirlerimizin yüzde otuz ikisini Ar Ge'ye harcıyoruz. Bu konuda da bilişim sektörleri arasında birinci sıradayız. iki bin yılından itibaren de borsada işlem gören ilk bilişim firmasıyız, yazılım firmasıyız ve bilişim firmasıyız. Böyle baktığımız zaman e, çok çeşitli sektörlerde, değişik kanallarda birçok müşteriyle birlikteyiz. Biz de KOBİ olduğumuz için KOBİ'lerin durumunu da anlıyoruz. KOBİ'lere baktığımız zaman Türkiye'de KOBİ'ler e, toplam işletmelerin yüzde doksan dokuz nokta yedisini oluşturuyor. E, bu çok ciddi bir oran.
Toplam olarak bakıldığı zaman istihdamın yüzde yetmişinden fazlasını oluşturan yüzde yetmiş nokta altısını istihdamın oluşturuyor. Ciro'nun yüzde kırk iki buçuğu, üretimin de yüzde otuz altı nokta üçünü oluşturuyor. Böyle baktığımız zaman KOBİ'lerin dijitalleşmesi sadece Türkiye ekonomisine değil, yurt dışında faaliyet gösterilen birçok noktada ülkedeki dış temsilcilikler olsun, Türkiye'nin tanınmasına da bir imkan vermiş olacağını düşünüyoruz. Bu dijitalleşme öyküsüne başlayan bütün firmalarda e, tabii ki gördüğümüz zorluklar var. Bu dijitalleşme nerelerden başladı? E, yorum olarak e, gündeme gelen nokta Endüstri dört sıfır söylemi. Herkes duymuştur herhalde. Endüstri bir sıfırla e, buharlı makinelerle başlayan, daha sonrasında mekanik duruma geçen ve en sonunda Endüstri dört sıfır kavramını Almanlar iki bin on üç yılında e, bir standart olarak duyurdular ve dijital dönüşümün bu temeller üzerine oturtturulmasını istediler. Fakat daha sonrasında Japonlar hemen arkasından Toplum beş sıfır olarak, çünkü makine değişimi, dijitalleşme sadece yeterli değildir. İnsan bunun her zaman için bir parçası olması, olması gerekir söylemiyle Toplum beş sıfırı duyurdu. KOBİ'ler açısından da e, büyük engeller var tabii ki. KOBİ'ler bu yatırımları neden yapmaktan çekiniyor? Büyük zorluklar arasında bir yapılan istatistiki değerlendirmede yatırımların yüksek maliyetli olması ve geri dönüşüm belirsizliği KOBİ'lerin bu yatırımların karşılığını ne kadar süreçte nasıl alacağını bir belirsizlik ortamı sunmuş oluyor. Üçüncü sırada gelen nokta ise yeterli istit-, yeterli yetkinlikte istihdamın bulunamaması, yani iş gücünün doğru olarak kanalize edilmemesi. Çünkü insan da bu dijital dönüşümle beraber yetkinliklerini arttırması gerekiyor. Nerelerde başladı bu? Endüstri dört sıfır söylemi gelişince ağırlıklı olarak bu dönüşüm hemen geri dönüşün alınabileceği üretim konusunda başladı. Üretim makinelerinin, e, yatırımlarının artması, üretimde dijitalleşmeyle gelişti. E, iç süreçler, ciro getirecek veya organizasyonu etkileyecek konular ikinci planda kaldı. Fakat yıllar içinde, iki bin on üç yılından, yani on senelik bir süreç içinde sadece üretimin yeterli olmadığı görüldü. Çünkü di-, e, dijitalleşme sadece bir birimde ve bir konuda yapılabilecek bir süreç değildir. Bu bir yolculuktur ve bütünleşik olarak bakılması gerekiyor. Bu dijitalleşmenin başarısızlık hikayelerine bakıldığı zaman gördüğümüz birkaç nokta var Logo Yazılım olarak. Birincisi, şirketin bir biriminde dijitalleşmenin şirketin geneline yayılacağı algısı vardır. Hayır, bütünleşik olarak düşünülmeli, fazlandırılmalı ve dijitalleşme şirketin yukarıdan aşağıya olarak kavramsal olarak da algısının yayılması gereken bir, e, süreçtir. O yüzden, e, bir bölümde, bir birimde, bir konuda yapılacak dijitalleşmenin sonuç alması, e, çok mümkün olmuyor.
İkinci aşamada gördüğümüz zorluk ise şu oldu. E, dijitalleşme süreçlerinde süreçleri net ortaya koymamak ve bunların fazlandırılmaması işletmelerin hangi aşamada hangi süreçlerini hayata geçirdiği zaman elde edeceği sonuçların belirsizliği dijitalleşme sürecini yarıda bıraktı. Bu bağlamda da biz Logo yazılım olarak iki açıdan bu süreçlere yardımcı oluyoruz. Bir, bu dijitalleşme sürecinde yapmış oldukları yatırımlara çözüm olabilecek birçok konuda çözümümüz mümkün. Sadece E R P değil, müşteri ilişkileri yönetimi, insan kaynakları yönetimi, depo yönetimi, iş analitiği, iş akış yönetimi, birçok konuda bu çözümlerimizle yardımcı oluyoruz. İkincisi ise tam bu dediğim biraz önceki başarısızlık noktalarından bir tanesi danışmanlık noktası. Bu süreç nasıl sağlıklı yürür? Hangi aşamalardan başlarsa bu süreci ilerletebiliriz? Çünkü dediğim gibi sadece E R P'de ve üretim tarafında ve ticarileşmede değil, artık e, Endüstri dört sıfırın çıktığı dönemde e, sanayileşmeyle başlayan nokta üretim tarafındayken şimdi iki bin on yılında başlayan e-devlet süreçleriyle dijitalleşme gündeme geldi. Daha sonrasında sevkiyat, biliyorsunuz pandemi çok büyük bir unsurdu. Pandemide kimse evden çıkamazken, e, lojistik zincirin devamı söz konusu oldu ve orada bir dijitalleşme başladı. Firmalar iş yerlerine gidemedi ama insan kaynakları faaliyetlerine devam etmesi gerekir, gerekti. H R tarafında iş sürekliliği sağlanması gerekti. Böyle bakınca konular çok fazlalaştı. Biz de bu yolculuklarda işletmelere bu destekleri sağlamaya çalışıyoruz. E, son olarak da söylemek istediğim tabii, e, dijitalleşmeyle beraber sağlanacak noktanın büyük avantajları sadece şirkete karlılık, verimlilik, hız değil. Bunun dışında biliyorsunuz yurt dışında artık ithal, e, ihracat yapacağınız ülkeler yeşil dönüşüm denilen ve, e, ikiz dönüşüm denilen dijital dönüşümle beraber yeşil dönüşümün içinde olduğu ikiz dönüşüm konusunda ve kurumsal karne entegre raporlar konusunda, e, faaliyetlerinizi görmek istiyorlar. Sizin ürettiğiniz ve verdiğiniz hizmetler bunlara ne kadar yatkın diye. E, onun için yurt dışında ihracat tarafında, pazar payı alma tarafında, rekabet tarafında da büyük avantaj sağlamak isteyen işletmelerin mutlaka süreçlerini analiz ederek hangi işler süreçlerinde zorluk çıkarıyor ve maliyetlerini artırıyor, bu noktalarda çözüm olarak dijitalleşmeyi bir yolculuk olarak, bir yaşam şekli olarak, bir kültür olarak hayatlarına sokmalı diye özetleyebilirim.
Tabii. Yani karbon emisyonları da çünkü hesaplanıyor.
Kesinlikle.
Bazı sektörlerde başladı. Bunların da hesaplanması lazım. Hepsi dijitalleşmeyle mümkün tabii.
Doğru.
Teşekkür ediyoruz. İkinci turda devam edeceğiz.
Rica ederim.
İnsan kaynakları da dediniz aslında hepsi bir bütün çünkü. İnsan kaynakları süreçlerine bakacağız. Sayın Gizem Güneşdoğdu. Ee, bu süreçler de çünkü dijitalleşiyor. Onlarca binlerce kişi çalışan var. Nasıl dijitalleşiyor? KOBİ'lere nasıl yardımcı olabiliriz bu anlamda?
Ee, Evet, insan kaynakları biraz üvey evlat durumunda ne yazık ki kalıyor.
Öyle mi?
Çünkü ilk hedefimiz aslında satışımızı arttırmak, ciromuzu arttırmak, kâr etmek ama e, en değerli kaynağımız da insan. Oradan başlamak gerekiyor.
Doğru.
E, çünkü aslında dijitalleşme süreçlerimizin, bütün verilerimizin, bütün dokümanlarımızın dijitalleşmesi ve en temeli tabii ki insan. E, çünkü verimliliği artırmak için, işte kârlılığı artırmak için hangi çalışanımız daha iyi performans gösterebilir, ne gibi eğitimlere ihtiyacı var, kimleri işe almam gerekiyor.
Hı hı.
Bunları dijitalleştirmeden aslında yapamıyoruz. Ama baktığımızda Türkiye'de biz insan kaynaklarında dijitalleşmede hala yüzde elli seviyelerindeyiz. Bu Avrupa'da yüzde yetmiş, yüzde seksen seviyelerinde. E, Amerika'da bir şirketin, ortalama bir şirketin kullandığı insan kaynakları yazılım adedi on. E, o yüzden aslında çok ciddi bir yolumuz var. Ama biz sorduğumuzda neden dijitalleşemiyoruz diye gittiğimiz firmalarla da görüştüğümüzde e, manuel devam etmek isteyen, ciddi bir aslında direnç gösteren e, bir kitle var. Bunun dışında bütçelerimiz yok. İ K'da dijitalleşmeye bütçem kalmadı e, denebiliyor. E, ve aslında bir stratejimiz yok. Nereden başlayacağız? Yani en büyük şirketlere daha gittiğimizde gerçekten nereden başlayacağız, ne yapmamız lazım? Bir sürü sistem var. Biraz kaybolmuş durumdalar ve bir güvensizlik var. E, bu yüzden aslında liderlik eksikliği, strateji eksikliği ve değişime karşı bir direnç olduğunu görüyoruz. E, ama bir yandan da baktığımızda e, K V K K, G D P R gibi çok ciddi aslında kanunlar var. İnsan kaynakları verileri çok gizli veriler. Bizim bunları e, arkadaki dolaplarımızda ya da herhangi bir şirketin sunucusunda tutmak ve yedeklememek gibi bir lüksümüz artık yok. Ya da onları imha etmemek yeri geldiğinde gibi bir lüksümüz artık yok. E, bunun dışında afet ülkesiyiz. Her an bir deprem olabilir.
Tabii.
E, onu beklemeden şirketimizi sel alabilir, su basabilir, e, yangın çıkabilir ve aslında bir anda her şeyi yok edebiliriz. E, bu yüzden aslında dijitalleşme çok çok daha önemli ve kaçınılmaz. Yani dijitalleşsek mi, dijitalleşmesek mi gibi bir artık seçeneğimizin kalmadığı bir noktadayız.
Yok. Kalmadı.
E, burada sadece şirketlerin hangi, ne durumdayız, yani ne tür bir olgunluk seviyesindeyiz ve nereye gitmek istiyoruz, bunun için hangi adımları izleyeceğiz? Böyle bir yol haritası çizmesi gerekiyor. Bazen bunlar tek başına kalabiliyorlar. Ee, biz de otuz yıllık bir firmayız, Logo'da kırk yıllık bir firma. Aslında biz burada biraz onlara bu yolda yol arkadaşı da oluyoruz.
Evet, otuz.
Ve stratejik danışmanlık da veriyoruz. Yani dijitalleşme danışmanlığında sadece ürünü verip çıkmıyoruz o şirketten. Beraber aslında birlikte dijitalleşiyoruz. Ee, bu yüzden de farklı olgunluk seviyelerine göre farklı ürünlerimiz var bizim de. Aslında daha hiç, e, özlük bilgilerini dışarıda tutan, daha hiç dijitalleşmemiş firmalar için cloud'da çok basit, mobil uygulaması da olan, izinlerini girip onaylayabildikleri çözümlerimiz de var. Ee, bunun dışında biraz daha ileri boyutta yapay zeka tabanlı, işe alımı uçtan uca otomatik hale getiren çözümlerimiz de var.
Veya da büyük veriyi alan ve artık onunla ilgili ileriye yönelik içgörüler sunan e, daha komplike H R dediğimiz biraz daha veri analitiği çözümlerimiz de var. E, burada sadece nerede olduğunu belirlemek ve aslında orada biraz yol arkadaşlığı yapıp dijital dönüşüm birlikte yürütmek gerekiyor.
Çok çok teşekkürler. Devam edeceğiz. Sayın Orçun Akın'a dönelim. Eclit KOBİ İş Biriminden sorumlu İcra Kurulu üyesi. Ee, KOBİ'lerin dijitalleşme sürecinde karşılaşacakları zorluklardan bahsedebilirsek, önümüzdeki beş yılda ne bekliyor dersek, gerçi dijitalleşme o kadar hızlı ki, e, yani öngörebiliyor muyuz, neler öngörüyoruz?
Yani tabii ki aslında sabahtan beri birçok oturumda genelde biraz siber güvenliğin üzerinde aslında duruldu dijitalleşme anlamında I T ile alakalı.
Evet. Hı hı.
Ama bir yandan onun bir gerisine gelirsek aslında konu bulut sistemlerden başlıyor. Bir KOBİ'nin dijitalleşme noktasında, yani bugün bir E R P'sini bulutta kullanması ya da biraz önce Gizem Hanım'ın söylediği bir insan kaynakları uygulamasını aslında bulutta kullanması bunun önündeki ilk aslında aşama.
Hı hı.
Dolayısıyla siz bu ilk aşamayı eğer başarabilirseniz bunun bir arkasında işin yedeklemesi geliyor. Siz çünkü bir KOBİ olarak aslında elinizdeki verinin günlük, düzenli yedeğini alıyor olmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama maalesef ülkemizde bizim de birçok gittiğimiz KOBİ'lerde, bu işte satış odaklı, sohbet odaklı yaptığımız şeylerde hani halen maalesef U S B'lerle verinin dışarı çıkarıldığı, o verinin aslında doğru bir yedekleme yöntemiyle alınmadığını, işte eğer haftalık, aylık yedekleniyorsa bazen altı aylık maalesef o gerçekten veri doğru yedeğini aldım mı, bir öncekiyle aynı mı kontrol edilmediğini, bir de bunun üzerine özellikle son altı ayda ülkedeki maalesef siber atakların çok fazla artması kaynaklı birçok KOBİ'nin maalesef Bitcoin vermek zorunda kalarak verisini kurtarması gerektiğini düşünürsek aslında önünde birçok zorluk var.
Hı hı. Hı hı.
Bir KOBİ'nin maalesef dijitalleşme alanında I T ile alakalı yaşayabileceği.
Hı hı. Hı hı.
Tabii buna bir de, e, yetenekle alakalı özellikle pandemiyle başlayan gerçekten kaliteli iş gücünün I T'de bulunmasının zor olduğu bir döneme gelirsek bu da maalesef işi perçinliyor bir KOBİ tarafında. E, son olarak da burada ekleyeceğim şey bir de işin maliyeti tabii. Bir KOBİ gerçekten bu dijitalleşme noktasına giderken ben I T ile alakalı bütün bu maliyetleri tek seferde nasıl karşılayacağım, bunun altından nasıl kalkacağım gibi ciddi anlamda endişeleri var. E, ama tabii ki bunu aşmanın hani muhtemelen bir sonraki soruda konuşacağız ama çok fazla yolu var işin doğrusu. Ama hani, e, bugün, e, bir KOBİ'nin bu yolculuğunu yapması artık maalesef hani onun için bir zorunluluk haline gelmiş durumda. Çünkü KOBİ'lerin artık I T ile ilgili uzmanlıkla uğraşmak yerine tamamıyla kendi aslında işine odaklanması ve kendi işini büyütmesi gerekiyor. O tip durumlarda da bu işleri aslında Eclit gibi tamamıyla bu işi bir yönetim hizmetler servisi altında veren bir firmaya aslında outsource etmeleri gerekiyor. Yani bir dış kaynak kullanarak onu aslında şirketinde çalışan bir I T görevlisi gibi düşünerek aslında kendi yanında o büyürken o da onunla birlikte büyüyecek, ona destek olacak bir yol arkadaşına ihtiyacı var günün sonunda. Ee, Gerisini istiyorsanız ikinci soruya devam edeyim ben.
Tamam. Neler yapılabilir onları da konuşacağız ikinci turda.
Aynen.
E, o zaman logo yazılıma dönelim. E, insan kaynakları süreçlerinde, süreçlerinde tabii ki bulut dönüşümü çok önemli. E, biraz bu e, bulut dönüşümünden bahsedebilirsek e, neler yapıyorsunuz bu alanda? KOBİ'lere ne gibi faydaları oluyor?
Tabii e, bulut dönüşüm deyince e, tahmin ediyorum ki değerli katılımcıların bir kısmının da endişeleri vardır.
Hı hı.
İşte şirketimizin bilgilerini buluta koymak ne kadar güvenli veya ben bu bilgileri aktarabilir miyim diye. Fakat unuttuğumuz bir şey var. Zaten bugün e-fatura veya e-arşivler G I P üzerinden veya çeşitli entegratörler üzerinden bu bilgileriniz bütün detaylarıyla, fiyatlarıyla gidiyor. Ama unutmayalım, hepimiz bulutu çok önceden beri kullanıyoruz. Hepimizin elindeki cep telefonunda sakladığımız bilgiler malzemelerden veya fiyatlardan daha değerli. Kendi özel hayatlarımız bulutta. Yani buraya güvendiğimizden daha fazlasını güvenmenizi beklemiyoruz zaten. Bundan daha az da güven unsuru olabilir. Bulut bilişim tabii dijitalleşmeyi çok hızlı ve ileri teknolojiyle, e, taşıyabilecek bir önemli bir konu. E, neden? Çünkü yatırım maliyetleri en büyük unsur dedik. Yatırım maliyetlerinin yüksekliği insanların dijital dönüşümü zorlaştırıyor. Bulut bilişim bunlardan sizi sıyırıyor. Yani donanım maliyetiniz yok. Çünkü istediğiniz yerden mobil olarak kolay kullanım avantajı sunuluyor. Hangi konu olursa H R olabilir, yedekleme konuları olabilir, E R P olabilir, iş analitiğiyle ilgili raporlarınız olabilir, sevkiyat yönetimi programları ne olursa olsun bir kere donanım yatırımına gereksiniminiz yok. Bu ciddi bir avantaj. Güncelleme sorununuz yok. Çünkü buluttaki, e, program daima sizi güncel mevzuatlarıyla ve sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda ve tüm sektörlerin ihtiyaçları doğrultusunda sürekli geliştirilen programlar oluyor, katılan ek özelliklerle. Bu sizin bugün kullanmadığınız ama yarın sizin de ihtiyacınız olabilecek özellikleri sizin kullanımınızı açıyor. E, diğer at-, taraftan bakarsak, e, bu ku-, kullanmış olduğunuz programları, e, ölçekleyebiliyorsunuz. Diyelim ki bugün bir işletmenizde bir yazılım aldınız. Bu yazılımı kullanıcı sayısını ve modüllerini bugünden belirlemeniz gerekiyor. Fakat bulutta sizin değişen koşullarınıza göre eklediğiniz modüller aylık kullanımlarla, yıllık kullanımlarla, kullanıcı sayılarıyla ölçeklenebilir. Yani sizin ticari hayatınızın gelişimine bugün yapmış olduğunuz yatırım yarın da size hizmet edebilecek, sizin büyüklüğünüze hizmet edebilecek bir hale geliyor. Bu açılardan baktığımızda tabii bulut E R P'nin en büyük konularından bir tanesi de gelişen yeni teknolojiler buraya ağırlık gösteriliyor. Yani biraz önce söylediğimiz gibi insan kaynakları yazılımları, diğer, e, sektörel veya özel çözümler buralarda deneniyor. Yapay zekayı çok sıkça duyuyoruz. E, olay tamamen artık veri madenciliğine ve verinin anlamlandırılmasına geldi. İşte bu buluttaki veriler yapay zeka ile derlenerek sizlere daha anlamlı hale çıkması için biz de Birçok firmada bu konuda ciddi çalışmalar yapıyor. Bununla birlikte makine öğrenmesinin uygulamaları, yeni teknolojiler tamamen buraya I O T dediğimiz nesnelerin interneti çalışmaları bu bulut süreçlerden gidiyor. Böyle bakıldığı zaman işletmelerin belki bugün atacakları adımlar için bulut teknolojileri tercih etmeleri onların bu süreçleri daha hızlı ve daha kolay, e, ilerletmesini sağlayacak. Burada yapılan, yani bizim Samsun'da da çok değerli iş ortaklarımız var. Onları da bugün geldiğimiz zaman ziyaret ettik. En büyük konu şu, işte nereden başlasak, acaba küçük veya ucuz bir çözümle başlasak? Dijitalleşme böyle bir şey değil. Dijitalleşme uygun ürünü doğru fiyatla bugün için değil, yarın için yapacağınız bir yatırımdır. Yani burada bugün sadece kısıtlı bir şekilde şundan başlayalım ve en uygununu seçelim. En uygunu sizin için gerekli mi veya size yeterli mi? Sizi yarına taşıyacak mı? Ve uzun süreli, bakın hep konularımızda sürdürülebilirlikten bahsediyoruz işte. Diğer konularda da şirketlerin sürdürülebilirliği, ürün kalitesinin sürdürülebilirliği, fiyat performansının sürdürülebilirliği. Böyle bakıldığı zaman yapacağınız yatırımlarda da en önemli noktalardan bir tanesi bulut teknolojilerine sunmuş olduğumuz çözümler. Toparlayayım isterseniz. Burada bizim kısaca söylemek istediğimiz şu, e, bulut teknolojileri neden önemli? Hızlı ve kolay kullanıma başlamak istiyorsanız, zaman, iş gücü ve maliyet tasarrufu sağlamak istiyorsanız, kesintisiz güncel hizmetle yeniliklere ve mevzuatlara anında uyum istiyorsanız, verilerinizi güvenlik konusunda rahatlıkla kullanmak istiyorsanız, aboneliğiniz ve servis kapsamını işletmenizin ihtiyacına göre ölçeklendirmek istiyorsanız, bulut teknolojileri sizleri dijitalleşmenin süreçlerine rahatlıkla sokabilir diye söyleyebilirim. Bu arada bu vesileyle de bugün oda başkanımızla da diğer e, kurum yetkilileriyle de görüştük. Bizim gittiğimiz yerlerde Akıllı KOBİ ile olan faaliyetlerimizde e, bulunduğumuz ili de bu dijitalleşmeye adım atabilmek için çeşitli işbirlikteliklerini bu toplantılardan sonra da sürdürüyoruz. Lütfen bizlere hem sosyal medya hesaplarımızdan hem de e, Samsun'da bulunan iş ortaklarımız üzerinden yapmış olduğumuz faaliyetleri takip ederlerse en azından kavramsal olarak veya yapmak istedikleri konusunda danışmanlık alırlar. Gerekli olan konularda da bu tercihlerini logo doğrultusunda yapmaya çalışırlar diyor.
E, zaten sizler de yaptığınız çalışmalarla az önce aktardığınız yarını bugüne taşıyorsunuz e, ve e, öngörülerinizle de tabii ki bunları yapıyorsunuz ve bu öngörüleri de KOBİ'lere sağlıyorsunuz.
Evet.
Sosyal medya hesaplarınızda da zaten bu yenilikleri, çalışmaları keza diğer firmalarda aktarıyorlar. Tabii ki hani e, iş yapmak isteyen KOBİ'ler, işini daha büyütmek isteyenler takip ederlerse o genel çerçeveyi orada da fazlasıyla bulacaklardır diye düşünüyorum.
Evet.
E, bu arada tabii Türk, e, hep yazılımdan, dijitalleşmeden bahsediyoruz haliyle Türk e, yazılımcılar da çok çok kıymetli, çok işler yapıyorsunuz. Dünyanın her yerine onları aktardınız. Tabii Türk yazılımcılarının da kıymeti burada büyük.
Ee, biz de devam edelim dilerseniz. Yeniden insan kaynakları süreçleri Sayın Gizem Güneşdoğdu. Ee, bulut çözümler aynı şekilde e, İ K süreçlerinde de devam ediyor. İ K süreçlerinin dijitalleşmede adım attıktan sonra onların tabii buluta geçmesi de var. Burada neler var efendim?
Evet, aslında hem bulut çözümler hem de yapay zeka biraz daha teknolojiyi demokratikleştiriyor diyebiliriz.
Hı.
Daha erişilebilir hale getiriyor.
Hı.
Ee, öncesinde teknoloji yatırım dediğimizde ciddi lisans bedelleri vardı, ciddi bir sunucu varlığı gerekiyordu, o sunucuların yedeklenmesi gerekiyordu. Ee, şimdi artık bunların hepsini e, bizim de e, ürünlerimiz Eclit örneğin e, rahatlıkla e, güvenli bir şekilde, güvenli ortamlarda e, saklayabiliyoruz, yedekleyebiliyoruz. E, böylece de aslında tabii ki KOBİ'lere e, kiralama bedeliyle e, ürünleri sunup teknoloji yolunda aslında onları rahatlatabiliyoruz.
Hı.
Bu bütçe anlamında bize söyledikleri geri bildirimleri bir şekilde bu karşılık geliyor. E, bu tarafta e, tabii e, cloud'dan hep bir korku vardı. E, işte biraz aslında yastık altında altın saklamak gibi ben de verilerimi sunucumda tutayım. E, ama tabii ki e, bu sefer sunucunun başına bir şey geldiğinde ne olacak durumu vardı. E, şimdi de yapay zekadan aynı şekilde korkuluyor. E, yapay zeka belki de e, hepimizin eğitim yolculuğundan çok daha hızlı bir şekilde evriliyor. E, başta sadece belirli kurallar dahilinde karar verebilen sistemler varken şimdi üretken yapay zeka var artık, e, bambaşka bir boyuta geldi, içerik üretebiliyor. E, burada aslında korkmaktan ziyade nasıl cloud'dan aslında korkmamamız gerektiğini, bir an önce adapte olmamız gerektiğini gördük. Yapay zekada da benzer şekilde. E, aslında korkmamız gereken teknolojik olarak cahil kalmak. Çünkü her geçen gün rekabette geride kalmış oluyoruz. E, burada çünkü şu andaki sistemlerde tamamıyla her şeyi yapay zekaya bırakalım değil ama gerçekten e, süreçleri optimize etme anlamında ondan faydalanalım. Bir e, dokümanımızı yapay zeka bizim yerimize anlayabiliyorsa, ciddi anlamda dokümanla ilgili bir sürü sürecimiz var. İnsan kaynakları zaten doküman demek. E, alsın, dokümanları klasifiye etsin, kimin olduğunu bulsun, eksik verileri bulsun. Bütün aslında operasyonel süreci yapay zekaya bırakalım. Ee, yine aynı şekilde artık çok daha anlamlı chatbotlar var. Ee, mülakatların bir kısmını onlar yapsın. Ya da e, biraz önce standımıza bir beyefendi gelmişti. Dedi ki insan kaynakları hiç sevmediğim birim dedi. Ne zaman dedi? Hiç doğru zamanda doğru insanı alamazlar işe dedi. Ee, bu ön yargıları da ortadan kaldıracak aslında yapay zeka destekli işe alım süreçleri. Yani iş ilanını da aslında yapay zeka çıkabiliyor artık ve işe gelen başvuruları da ön yargısız bir şekilde değerlendirebiliyor. Yani kayırma <laughs> olayının biraz önüne geçmiş öne oluyoruz.
Kayırma yok.
Ee, bu durumda aslında çok olumlu şekilde faydalanabiliyoruz ama tabii ki şu anda şöyle bir noktadayız. Yapay zekanın verdiği kararları sonuçta bir, yine bir insan gözüyle değerlendirip aslında insani kısmında işin içine katmak durumundayız.
E, şu anki KOBİ'ler, O B İ'ler bir içeride bir veri bilimcisi, veri mühendisi tutabilecek,
Ses mi patlıyor? Çok özür dilerim. Biraz aşağı mı ya da yana mı? E, daha iyi sanki.
böyle daha iyi galiba.
Çok önde patlıyor. Hı.
İstihdam edebilecek belki e, ölçekte değiller. E, ama bunu aslında bizim gibi firmalara verdiklerinde biz zaten o modelleri geliştirip, test edip, doğruluğunu denetleyip sürekli daha iyiye götürebilecek noktadayız. E, bu nedenle hem aslında bulut çözümler hem yapay zeka, e, teknolojinin daha ulaşılabilir olduğu noktada e, en büyük destekçilerimiz.
Hı hı.
O yüzden korkmak değil de aslında geride kalmaktan korkmak daha önemli.
Doğru. Çok güzel söylediniz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sayın Orçun Akın'la devam edelim o zaman. Ee, az önce e, KOBİ'lerden bahsettik. Hangi alanlarda sıkıntılar yaşıyorlar. Ee, bir sonraki aşama tabii e, çözüm noktasında. E, çözümler için siz ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Nasıl yardımcı olunabilir?
Aslında hep buluta dönüşüm, buluta geçin diyoruz ama tabii birçok KOBİ aslında kendi bünyesindeki bazı sunucularda bazı şeyleri işletiyor.
Hı hı.
Biz tabii ki hiçbir KOBİ'ye ilk günden bu sunucular hadi işte şu kadar para verdiniz, bunların hepsini çöpe atıp buluta gelin demiyoruz.
Hı hı.
Aslında gerçekten bir KOBİ doğru iş gücü ve doğru insan kaynağıyla bir süre aslında her bir donanım bir ömrü vardır işin doğrusu.
Hı hı.
O donanımda da aslında bazı uygulamaları yönetebilir ve yapabilir. Ama bunun için KOBİ'nin mutlaka bir dışarıdan, bir danışmanlık, bir teknik, bir, bir kişiyle bunu yapması gerekir. Çünkü onu yaptığında aslında o kişi eğer Eclit gibi bir şirketse bir süre sonra ona zaten bulutun fayda ve fırsatını anlatacağı için o KOBİ için de aslında hep konuştuğumuz korkutucu bir geçiş yerine daha böyle adım adım geçiş, verisinin daha güvenli bir şekilde buluta taşınması, yani gece yattığında ya benim işte ofisimde elektrik kesildim, şu oldum, bu oldum gibi aslında şeylerden, e, problemlerden hani arın, arınmış bir şekilde aslında uyumasını sağlayacak. Tabii bunun bir diğer tarafı, yani siz KOBİ'ye artık sunucusunu buluta aldınız, çok güzel çalışıyor, hiç problem yok. Tabii yedek olmazsa olmaz bir şey. Dolayısıyla siz mutlaka her bu ortam için günlük, saatlik yedeklerinizi alıp ve işin bir diğer tarafı ise bu yedekten dönüşü de her KOBİ müşterinizde test etmeniz gerekir.
Hı hı.
Çünkü bir felaket durumunda bunun aslında iş sürekliliği dediğimiz şeyi sizin her zaman KOBİ'ye sunuyor olmanız lazım. Yani bugün düşünün, bir KOBİ'nin üretim yapan, bir sabun üretimi yapan bir KOBİ'nin üretim bandının duruyor olması, bu aslında çok ciddi bir iş gücü kaybı ve o KOBİ'nin gerçekten kapanabilme noktasına kadar işi götürür. O yüzden sizin sadece bulut alıyor olmanız yedek yetmiyor.
Hı hı.
Gerçekten hem yedekleme, yedekleme sonrasında bu iş sürekliliğini çok doğru bir şekilde bu KOBİ'ye sağlıyor olmanız lazım. Tabii ki son ve en önemli şey de siber güvenlik.
Hı hı.
Bugün her şeyin bulutta olduğu bir dünyada siber güvenlik aslında çok ön planda. Burada çok temel bir unsur var aslında yapılması gereken proaktif yaklaşmak.
Biz hiçbir zaman hani başımıza bir felaket gelsin de ondan sonra önlem alalım bakış açısı maalesef bulut çözümlerde ve siber güvenlikte yok. Dolayısıyla sizin bu çözümleri ve bu önlemleri önden alıyor olmanız lazım ki proaktif yaklaşarak biri sizin verinizi almaya çalıştığında bunun önlemini alın. Mesela bunun için de mutlaka bir danışmanınız, bir size bir yol gösterenin olması lazım ki onun tecrübelerinden faydalanın ve yönettiği müşterilerde, mesela bu bir hukuk bürosu olabilir ve sizin çalıştığınız danışman öncesinde çok fazla hukuk bürosunda bir tecrübesi varsa size diğer hukuk bürolarının ne yaptığını çok rahat anlatıp sizin de onu yapmanızı sağlayabilir. Aslında eskiden Barış Manço'nun böyle bir yediden yetmişe bir program vardı, belki bilirsiniz.
Evet.
Biraz bu bizde öyle. Yani bizim bugün baktığınızda Eclit'te gerçekten iki çalışanlı bir KOBİ'miz de var. Bizden belki sadece bir web sitesinde alan adını satın alan ya da onun S S L güvenliğini alan ya da işte bugün gerçekten beş yüz altı yüz çalışanlı bir KOBİ müşterimiz de var. Gerçekten uçtan uca çok üst düzey hizmetleri sunduğumuz. O yüzden bu gerçekten korkulan bir şey değil. Hani sizin neyi nasıl yapmak istediğinizle çok ilintili bir şey bulut dönüşüm ve dijital dönüşüm. O yüzden ama bir yerden başlamanız lazım. O bir yerde eğer gerçekten sizin bünyenizde bir sunucu varsa bunu bir danışmanla aşama aşama buluta almak. Eğer zaten buluttaysanız da yapmanız gereken şey gerçekten siber güvenlik katmanında ben işimi hiçbir saldırı olmadan sürdürebiliyor muyumun aslında bir sohbetini ve bunun bir e, aslında sohbetini yapmak işin özeti.
Çok çok teşekkür ediyoruz o zaman. Konuklarımızı alkışlarımızla uğurlayalım lütfen. Çok teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler size.
Teşekkürler. Çok mersi. Görüşmek